Merhaba değerli dostlar. Gene temas belgeseli kapsamında bugün Çanakkale'deyiz. Çanakkale'de bir temasçıyla önce bir görüşmemiz olacak. Daha sonra röportajımız olacak. Şu anda temasçı ikametine doğru hareket halindeyiz.
37 yaşındayım, iki çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Dünya dışı olduğunu düşündüğüm temaslar yaşıyorum. Seni götürmeye geldik, işte sana göstereceklerimiz var diye. Daha sonra ben aklıma birden ailem geldi. Annem babamı bırakamam, ben burada daha yapacağım çok iş var diye. Onları bırakamam şeklinde söyledim. Sonrasında o zaman daha sonra görüşeceğiz gibi bir şey oldu. Sonra ağladım.
Merhaba değerli dostlar. Çanakkale'deydik bugün. Biliyorsunuz temas belgeseli kapsamında bir duyuru yapmıştık. Sivil temasçılarla bir röportaj düşüncemiz vardı. Tabii birçok talep geldi. İçinden bazı kriterlere uyanları seçtik. Bugün de onlardan bir tanesiyle başarılı bir röportajımız oldu. Bir de hocama uzatacağım, görüşlerini alacağım. Bir de devamlı suretle belgesel ne zaman yayınlanacak şeklinde sorular geliyordu. Bakalım hocam bize ne bilgiler verecek.
Herkese merhaba. Bugün yine Erkan Bey ile birlikte bir çekimdeydik. Bugünkü çekimimiz artık belgeselin sonlarına da geldiğimiz için bir temasçıyla bir röportaj yaptık. Belgeselde tabii ki uzmanlar var, bazı temasçılar var. Bir de bugünkü çekim yaptığımız kişiler gibi başından Kaçırılma ya da çiplenme gibi olaylar yaşayan kişiler var. Bugün Çanakkale'de bir temasçı bir kadın takipçisiyle, Erkan Bey'in bir takipçisiyle bir röportaj gerçekleştirdik. Tabii ki bu çekimler tamamen bittiğinde tahminen Ağustos ayının sonu gibi herhalde çekimlerimiz bitecek ve Eylül ayı gibi de montaja girecek. Bu anlamda herkesin biraz sabırlı olmasını istiyorum. Çünkü belgeselin tamamlanması çok kısa vadede olacak gibi gözükmüyor. Özellikle çok fazla röportaj ve çok fazla bilgini içeren bir belgesel olacak bu. Bu yüzden de montaj aşaması biraz uzun sürecek. Yine Erkan Bey'in sayfasından gelişmeleri takip edebilirsiniz.